Ama biz ne yapıyoruz? on dönüm tarlamız var. Ana bak filanca on dönüm daha satıyor, onu da alalım. Filanca elli dönüm daha satıyor, onu da alalım. Yazlık var, bir de kışlık alalım. Kışlık var, bir de kiraya verelim. Üç tane dükkan var, bir tane daha yapalım. Ya firavunları geçtik mal biriktirmekte. Karun'u biliyorsunuz değil mi? Karun. Karun duydunuz mu? Karun. Yeryüzüne gelmiş geçmiş en zengin adam Karun. Nerede yaşadı biliyorsunuz mu Karun? Sizin hemşeriniz Manisalı. Sart harabeleri var ya, Sart. Ne tarafta? Salihli tarafında mı kalıyor? Sart harabeleri. Hemşeriniz orada yaşadı. O Sart harabeleri onun orası. Oluklardan altın akarmış böyle sıvı. Onun bir ilmi vardı çünkü. Simya ilmi. Tefsirlerde var. Tuttuğunu altın ediyor. Tuttuğunu bir işlem yapıyor, altın yapıyor. Öyle zengin. Ne oldu? Yerin dibine batırdı Allah. Mal azdırdı, azdırdı.